Bilgisayarlar uzun süre format atılmadığı zaman ister istemez yavaşlamaya başlar. Yani bunun aslında temel sebebi şudur. Birçok uygulama, birçok program ve işletim sisteminin kendisi arka planda geçici dosyaları temizlemezler, bırakırlar, artıklar oluşur. Bunun dışında girdiğimiz internet siteleri artıklar bırakır bilgisayara. Keza yine geri dönüşüm kutusunda silinen ögeler atılır ve bekletilir. Tüm bunlar ister istemez bilgisayarı yavaşlatır ve diskini doldurur. Aslında bunu çözmek için Windows'un bize sunduğu bir araç var. Disk temizleme aracı. Bu araçta zaten bilgisayarınızın diski dolduğu zaman da size bildirimle karşınıza çıkan bir araç. Aynı zamanda siz de manuel olarak bunu gerçekleştirmek isterseniz başlat menüsünden aramaya disk temizleme yazdığınızda araca erişebiliyorsunuz. Disk temizleme aracı öncelikle bilgisayarınızın diskini inceliyor. Çözümleme yapıldıktan sonra karşımıza gelen ekranda hangi bölümlerde geçici dosyaların ne kadar yer kapladığı, yani gereksiz dosyaların ne kadar yer kapladığıyla birlikte bir dökümü sunuluyor. Ben bunlardan hepsini seçmenizi öneriyorum. Yani işte geri dönüşüm kutusundaki dosyalar, kurulum günlük dosyalar, geçici dosyalar, küçük resimler vesaire vesaire. Hepsini seçtikten sonra tamam dediğimiz zaman bunlar temizlenecek. Ama derseniz ki ben nelerin temizleneceğini görmek istiyorum, dosyaları görüntüleyi kullanarak da onları görüntüleyebiliyorsunuz, hangilerinin silineceğini. Tamam dediğinizde ve size tekrardan bir onay kutusu geliyor. Dosyaları sil dediğinizde temizleme işlemi başlıyor. Disk temizleme işlemi tamamlandığında aracımız otomatik olarak kapanacaktır. Zaten temizlediğiniz diskin tekrardan bilgisayarımdan baktığınız zaman size belirtilen hacmin, gereksiz olduğu söylenen hacmin şu anda boş olduğunu göreceksiniz.